Evet, San Francisco'dayız ve meşhur Kelebek filminin de e, çekilmiş olduğu, yıllarca kimsenin kaçamadığı, sadece üç kişinin kaçtığı ve hayatta olup olmadıklarının bilinmeyen Alcatraz hapishanesini gezmeye gidiyoruz. Hemen arkamda gördüğünüz Alcatraz. Burası San Francisco. Öyle aman aman bir yer mi bilmiyorum. E, gelirseniz siz de e, yorumlarınızı yaparsınız ama ben daha çok beğenmedim. Burada Golden Gate dedikleri bir köprü var. Bu da tarihi bir köprü. Ee, bu köprü de bayağı eskilerde yapılmış. Şu anda çok fazla kullanılmıyor. Daha büyük bir köprü inşa etmişler. Hemen arka tarafta. Ee, bu köprü daha çok kullanılıyor. Hava sisli, o yüzden çok fazla gözükmüyor her şey. Burada çok dikkat etmeniz gereken otopark. Otoparka dün yüz dolar bir ceza yedik. Otopark ücretleri elli dolardan aşağı değil. O yüzden buraya geliyorsanız bir kere daha düşünün ama Alcatraz belki bütün keyfimizi yerine getirebilir. İşte gördüğünüz gibi Alcatraz.
It's here on the dock where you're gonna spend no time. The other one you get to use is up at the very top of the island in front of the cell house where you're gonna have to wait in line. You're gonna spend most of your time in the cell house where there are no public toilets, just so you get a sense of how things work here. The same thing goes for food. We do not serve any food here on the island, though. They do sell water, uh, and maybe a bag of cookies. Um, if you brought something to eat or something to drink other than water, we request that you eat it down here 'cause it's the only place where you can sit and eat. The rest of it's a prison. So we do request that you do that. Please don't take food up with you, and the same thing for coffee or soda or whatever else you have. Water we sell, and you can.
Mahkumlar sadece bu küçük pencereden San Francisco'ya günün belli saatlerinde bakabiliyorlardı. Onun haricinde gördükleri tek şey demir parmaklıklar idi.